Cümleten selamun aleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün yine bir video ile beraberiz. Yaklaşık bir 10 günden beri buralarda değildim arkadaşlar. Dünyanın kasıp kavurduğu lanet bu virüsün yüzüne biz de rahatsızlandık. Bir 10 günden beri karantinadaydım. Kuşlarımı uzun süredir görmüyordum. İnanılmaz derecede kuşlarımı özledim. Dışarıda temiz havada nefes almayı özledim. Kuşlarımızı işte yaklaşık bir 10 günden beri Sinan kardeşim bakıyordu. Bugün geldim kuşlarımın yanına. Heyecanla onları dışarı çıkaracağım. Bu heyecanı sizinle de paylaşmak istiyorum. Allah kimseyi sağlığından etmesin. Gerçekten sağlık gittiği zaman her şey gidiyor. Bir 10 gün evde durmak, karantinada kalmak insana sağlığın ne kadar değerli olduğunu daha da insana öğretiyor. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Çok da güzel bir hava var. Dün biraz yağmur yağmış. Fakat bu kuşlarımızı dışarı çıkartıp uçurmaya engel değil. Şöyle de havayı da göstereyim size. Ben de merakla kuşlarımı dışarı çıkartıp uçurmayı bekliyorum. Ve bunu da sizinle paylaşacağım. Hep beraber kuşlarımızı çıkaralım. Ve kuşlarımızın uçumunu seyredelim arkadaşlar. Hadi gelin bakayım. Şöyle kuşlarımızı da... Bunlar içeriden bu tarafa aldığım kuşlar. Bunları dışarı çıkartacağım. Kuşlarımızın bir bölümü de diğer tarafta. Onları bu kuşlarımızla beraber çıkartmıyorum arkadaşlar. Onlar yavru kuşlarımız. Bunları içeri koyduktan sonra inşallah bir müddet de onları dışarı çıkartacağım. Şimdi bu kardeşlerimiz çıksınlar. Hep beraber görelim ve biraz da uçumlarını seyredelim. Hadi bakayım dışarıya çıkın. Hadi. Hadi bakayım. Hadi hadi. Hadi bakayım. 10 gün yattınız hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi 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 hadi. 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 Sen de çık, sen de çık. Sen de çık. Evet. Beyazımız kalkmış. Konma kız, konma oğlum. Evet, hedefe doğru kovalayalım kuşları. Hakikaten arkadaşlar inanılmaz derecede özlemişim.
Allah'ım kimseyi sağlıktan alıkoymasın. Özellikle 10 gün evde inanılmaz insan çöküntüye uğruyor. Özellikle ben bir de kuşlarımdan uzak kalınca gerçekten bu süreçte çok etkilendim. Evet, kuşlarımıza şöyle bakıyorum, genel olarak bir şeylerini görmedim. Sağ olsun Sinan da iyi bakmış. Bunları yavaş yavaş uçuralım arkadaşlar. Şöyle bir sopamızı alalım. Bakalım 10 gün yatmak ne yapmış kuşlarımıza. Hadi bakayım. Şuradan da birkaç tane kaldıralım. Evet, kuşlarımız bu şekilde. Sen de kalk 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 kalk. Evet. Kuşumuzun da kanadı kırıktı. Bu arada arkadaşlar, Allah nasip ederse bir sıkıntı, bir problem çıkmazsa haftaya pazar günü inşallah İstanbul'a gideceğim. Ailemle buluşacağım. Yaklaşık bir hafta İstanbul'da kalacağım. İstanbul dönüşünde de inşallah bir hafta kadar da iş yerinden aldığım izinle bir haftada kuşlarımla ilgileneceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş artık havalar ısınmaya başladı. Kuşlarımızın uçumlarına seri şekilde devam edeceğiz. Maşallah kuşlarımız da bir bölüm hemen dikildi zaten. Tabii inanın 10 günden beri kuşlarımı görmeyince her şeylerini özlemişim. Evet, grup halinde uçuyorlar arkadaşlar. Bir beşli bir grup bir tarafta dağınık uçuyor. Diğerleri birer ikişerli gruplar halinde ayrı ayrı takılıyorlar. Evet, şöyle yakınlaştırayım biraz.
Tabii bu 10 gün zarfı içerisinde video falan çekemedik arkadaşlar. İnşallah bu aradaki açığı en kısa sürede kapatırız. Size daha güzel videolar çekmeye çalışırız. Türkiye'den gelen Sivas kuşlarımızın bir tane yavruları vardı. O da maşallah iyice büyümüş. Evet. Tabii biz bunları şu anda yaklaşık havada bir 10 tane kuşumuz var. Böyle saldık. İnşallah herhangi bir atmaca falan gelmez. İnanın çok özlemişim bunları. Evet, diğer kuşlarımız da yerde. Tabii bu kuşlarımızın bir bölümü sıkta olan kuşlarımız falan var. Bunları kaldırmadık. Uçanlar zaten uçtu. Diğerleri yerde. Bakıyorum şurada. Evet, hatta bunların içinden uçması gereken 2-3 tane daha kuşumuz var ama havada yeteri kadar kuş var. Bu arada da Kayseri beyazımız da yavaş yavaş nefeslenmeye başlamış. Buradan da Fransa'daki Recep abimize sevgiler saygılar olsun. Onun bize hediye etmiş olduğu kuşumuz. Eşi de burada, ön tepe bir beyaz Ankara kuşu. O kardeşimiz sıkta. İnşallah ona da yavaş yavaş uçum vereceğiz. Evet, maşallah iyice uçmayı özlemişler. Tabii havanın da güzel olması. Evet, arka tarafta uçuyorlar.
Evet arkadaşlar, Şahin geldi bakın. Bakın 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 bakın. Göstereyim. Evet. Oo. İki tane birden geldi hem de. Evet, evet, şurada. Kuşlarımız da toplu uçuyor. Evet. Şuradan kuş göstermem lazım arkadaşlar. Gel. Gel. Evet, kuşlarımız alçaldı. Gelin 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 gelin. Eksik var mı? 2. Eksik göremiyorum. Gel. İşte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şahin de gelse gelmese de kuşlarımızı uçuracağız. Tabii toplu uçurmamak lazım. Fakat elimizde yeteri kadar kuş olduğu için hepsini uçurmaya çalışıyoruz. Bakın daha yerde de bir bu kadar kuş var. Diğer tarafta da yaklaşık bir 10 tane yakın daha yavru var. Evet. Yukarıdaki tehlike geçti gibi gözüküyor şu anda. Evet, kuşlarımız yine buluştu. Şunlara da hafif bir sopayla kaldıralım. Çok hafif. Kuşlarımız insin. Hadi bakayım bebeler. Hadi gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Gel oğluşum gel. Aferin benim oğluma. Evet, kuşlarımız geliyor arkadaşlar.
Gelin. Kızım. Evet. İçeri girme yok, içeri girme yok, içeri girme yok. İçeri girme yok. Hadi bakayım. Hedefe doğru, hedefe doğru, hedefe doğru. Hedefe doğru. Hadi. Hadi. Evet. Havada 3-6 tane kuşumuz kalmış. Evet, bunlar tekrar dikilmeye başladılar. Bu da arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. İsviçre'den tekrar herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.